Maymun Mersiyesi. Ve ma ya'lemu cunuda rabbike illa hu. Mücahit bir hayvan mersiyesi diyor Bediüzzaman Hazretleri Rumuz adlı eserinde. İşte o cunuttan bir gazi şehit, nevi hayvandaki Meymunu Said. Allah'ın kulu olan şehit bir maymunu anlatıyor. Ey maymunu meymun, müminleri memnun, kafirleri mahzun, Yunan'ı da mecnun eyledin. Öyle bir tokat vurdun ki siyaset çarkını bozdun. İngiliz. Lord George'u kudurttun, Venizelos'u geberttin. Mizanı siyasette pek ağır oturdun ki küfrün ordularını, zulmün leşkerlerini, askerlerini bir hamlede havaya fırlattın. Başlarındaki maskelerini düşürüp maskara ederek bütün dünyayı güldürdün. Cennetle mübeşşer olan hayvanların isrine gittin. Cennette saitsin çünkü gazi hem şehitsin. Rabbinin ordularını ondan başkası bilemez. Müddessir suresi otuz birinci ayet. Şimdi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bunu niçin yazmış? Kurtuluş mücadelesinde İngiltere ile Yunanistan ittifak etmiş, Anadolu'yu işgal etmiş. Yunan kralı Konstantin de havalar atıp duruyor. Hatta Bursa'ya gelmiş, Osman Gazi'nin türbesini tekmelemiş, hakaretler etmiş. Tam Ankara'ya doğru yola çıkacak, Atina'da isyan çıkmış. Konstantin bu isyanı bastırmak için ordularının yarısını, Anadolu'daki orduların yarısını almış, Atina'ya gitmiş. O isyanı bastırmış. Ama sarayındaki bir maymunu, Morris isimli bir maymun ısırmış ve kral kan zehirlenmesi sonucu gebermiş. Yunan kralı Alexandros ısırarak öldürmüş onu, bu bahtiyar maymun. Bunun üzerine o maymunu da öldürmüşler, yani şehit etmişler. Dolayısıyla Kurtuluş Savaşı'nın tarihini değiştirmiş. Çünkü böyle bir olay olmasa orduların yarısı Atina'ya gitmeyecekti. İşimiz daha zorlaşacaktı. Yani Kurtuluş Savaşı'nı yapan kahramanların işini kolaylaştırmış oldu. O yüzden maymun şehit olmuş oldu. Biz de Kurtuluş Savaşı'nı daha rahat kazanmış olduk. Hem İngiltere hem Yunanistan bu olay üzerine şok yaşadı. Anadolu istila planları suya düştü. Bediüzzaman Hazretleri bunu gece boyu sabahlara kadar devam eden dualarından da anlıyoruz. Bir de böyle mersiye şeklinde övmüş. Belki bir sürü insanın haberi bile yok bundan. Yani Kurtuluş Savaşı'nın kaderini bir maymunun değiştirdiğini, Yunanları ve İngilizleri bir maymunun perişan ettiğini belki birçok kardeşimiz bilmiyor. Onu da söylemiş olalım. Yunan kralı Aleksandros kendi evinde, bahçesinde akşam vakti bu Morris isimli maymun tarafından ısırılarak öldürüldü.